Ee, merhabalar. Bu videoda doğru projenin nasıl seçilebileceğini, e, proje gezerken ya da daire belirlerken nelere dikkat etmemiz gerektiğine değineceğiz. E, bu konuda çok fazla yanlışlar var. Hem gördüğüm, hem yaşadığım, hem duyduğum. E, bu konular hakkında biraz daha bilgi vermek istedim o yüzden. E, en azından e, sektörü bilmeyen, sektöre yabancı olan e, insanların daire seçerken, proje gezerken nelere dikkat etmeleri gerektiğine değinmek lazım diye düşünüyorum artık. Şimdi öncelikle daire bakmaya başladık. Kafamızda bir e, daire almak var. Bir projeden daire almak istiyoruz. Bir site içinde bir siteye taşınmak istiyoruz. Öncelikle e, projeyi kim yapmış, e, hangi şirket yapmış, hangi şirket üstlenmiş bu projeyi, e, bunu iyice araştırmak lazım. Bu şirketin daha önceki yapıları e, nelerdir, nerelerde projeler yapmışlar, e, hangi yönlük gelir grubuna ait projeler yapıyorlar. Bunlar çok önemli detaylar. İnternet üzerinde olumlu olumsuz eleştirilerini mutlaka okumamız gerekiyor. E, şirketle ilgili, yaptıkları projelerle ilgili. O, mümkünse e, o projelerde oturan insanlara ulaşıp bir şekilde artılarını ve eksilerini öğrenmemiz gerekiyor yapılan projelerin, e, kullanılan malzemelerin, işçiliğin, yönetimin, çalışan görevlilerin, bunların kalitelerinin e, mutlaka bir şekilde sorgulanması gerekiyor. Bunlar çünkü çok önemli detaylar e, bir daire seçerken. E, bunu özellikle altını çizmek istiyorum. E, şirketi iyice araştırdık. E, öncesine sonrasına baktık. E, aklımıza yattı. E, şimdi sıra projeyi gezmeye geldi. Yapılan hatalardan bir tanesi projeyi gezerken ilk başta projenin cazibesine kapılmak. Ee, hemen giriyoruz. İşte sosyal alanları çok beğeniyoruz, daireleri çok beğeniyoruz. Ee, yaşam alanları çok hoşumuza gidiyor, enerjimiz yükseliyor, beğenme içgüdümüz otomatikman artıyor ve yanlış kararlar verebiliyoruz. Ee, öncelikle şunu sorgulamak lazım. Beğendiğimiz proje bizim iş yerimize, çocuklarımızın okullarına yakın mı? Yani bizim hayatımızı zorlaştıracak mı yoksa bizim hayatımızı daha da kolaylaştıracak mı? Sitede oturmak istememizin nedenlerden bir tanesi güvenliktir. Ee, belki de bir numaralı nedeni güvenliktir. Bunu da araştırdıktan sonra esas önemli konumuz olan büyük şehirlerde yaşıyorsak lokasyon. Zaman şu anda çok önemli hepimiz için. Özellikle trafikte kaybedilen zamanın geri dönüşü yok. Bu yüzden dolayı yanlış alınan kararlar, heyecanla verilip daha sonra pişman olunan kararları çok gördüm. Müşterilerimde de yaşadım. O bakımdan dolayı bir projeden daire seçerken mutlaka lokasyonun önemini altını tekrar çizmek istiyorum. Özellikle iş yerine ve çocukların okullarına olan mesafeleri daha sonra sizleri çok mutsuz edebilir. O yüzden dolayı olabildiğince bu lokasyonu küçük bir çerçeve içine almamız gerekiyor ki hem zaman kaybı yaşamayalım hem de çocuklar ve kendimiz açısından daha mutlu bir daire taşımış olalım. Bunun da önemli bir detay olduğunu hatırlatayım. Altı çizmesi gereken detaylardan bir tanesi de bu. Diğer bir maddemize geçelim. Satıcı güven veriyor mu? Büyük proje yaratan şirketlerin, satış ekiplerinin her zaman üst düzey insanlardan oluşması gerekiyor. Üst düzey satışçılardan oluşması gerekiyor. Bunların için gerekli eğitimler alınması, gerekli görüşmelerin yapılması şart. Özellikle bu dönemde şart. Bu kadar çok projenin olduğu, bu kadar çok rekabetin yer aldığı inşaat sektöründe satıcının bir müşteriye güven vermesi, kapıdan girdiği anda müşterinin ona karşı sergilediği tavırlar inanın yüzdesi olarak oldukça yüzde yetmişleri, yüzde seksenleri bulan bir etkiye sahip oluyor. Çok önemli bir detay. Bunu tekrardan hatırlatmak isterim. Satıcının bir kere görüntüsünün Ortalamanın üzerinde olması lazım. Genel kültürünün ortalamanın üzerinde olması lazım. Kendini yetiştiren, modaya ayak uyduran. Bu çok önemli bir detay. Nasıl giyindiği, hal ve hareketleri, tavırları, müşteriyi karşılaması, müşteriyi yollaması, satış esnasındaki kullandığı tavırlar, kullandığı cümleler, satış sonrası verdiği hizmet. Bunların tamamı satışın önemli ince noktalarıdır. Bunları olumlu olarak pozitife de çevirebiliriz, olumsuz olarak negatife de çevirebiliriz. Çok fazla satıcı gördüm. Bu maddelere uyan, satış yüzdesi yüksek olan çok fazla kişi tanıdım, gördüm. Tam tersi bu maddelere uymayan, bundan dolayı da satış kapatamayan, çalıştığı şirkete reel anlamda zarar veren çok fazla satıcı denk geldi. Bunları net olarak ifade etmek istedim. Şirketler için söylüyorum tekrardan, satıcı çok önemli. Satıcılarınıza ciddi anlamda iyi yatırım yapın, iyi maaş verin ve sonucunda total rakam olarak da dönüşünü çok daha sağlıklı bir şekilde kasanıza sokacağınıza yüzde yüz garanti verebilirim. Çok önemli bir ayrıntı satış ofisi, satış yetkilileri, şirketinizin müşteri karşısındaki ön yüzü. O yüzden bu konunun çok daha fazla önemsenmesi gerektiğini düşünenlerdenim ben de. Diğer bir madde, e, projeyi beğendik. Peki projede kimler oturuyor? Gelir grubu, e, kültür düzeyi, e, nasıl bir aile yapısına uygun proje? E, bekarların çoğunlukta olduğu bir proje mi? Çok fazla sirkülasyonun yer aldığı bir proje mi? Yoksa genellikle e, düz, aile yapısına uygun bir proje mi? E, özellikle bir projenin değerini yükselten de, değerini düşüren de müşteri profilidir. E, projede kimlerin yer aldığıdır. Bu konuda kendi şirketimizde kırmızı çizgilerimiz var. Herkese daire satmıyorum ben. Bunu çok açık ve net ifade edebilirim. Gelen bazı insanları geri çevirmek zorunda kaldık. Çünkü sattığımız projelerin müşteri profiline uygun olmayan yapıdaki aileler oluyor. Herkesin kendi aile yapısına göre, düşünce tarzına göre, yaşam durumuna, standartına göre mutlaka belirlediği, oturabileceği projeler vardır. Bunlar da kademe kademe ayrılıyordur. O yüzden dolayı bir projeden daire almadan önce mutlaka ama mutlaka o projede kimlerin oturduğunu, kimlerin yer aldığını bir şekilde öğrenmeye çalışın. Gerekirse içeri girip oturanlarla biraz görüşme yapın. En azından bir fikir sahibi olabilirsiniz. Tekrar olarak belirteyim, projenin değerini yükselten de, değerini düşüren de içinde oturan müşteri kitlesidir. Kendi projemden örnek vermem gerekirse Trianda Masal'dan tamamıyla üst kesime hitap eden bir proje. Gelir grubu ve kültür durumu yüksek seviyeli ailelerden oluşuyor. Bu da projenin tamamıyla referans yoluyla satılmasına yol açıyor. Bunlar e, kulaktan kulağa yayıldıkça bizim de projedeki daire satış e, durumumuz çok daha kolaylaşıyor. Bu önemli bir etken. Projeye karar verdik, e, daireyi belirledik. Tamam, her şey güzel. Şirketi araştırdık, oturan müşteri profilini araştırdık. Önemli bir detay atlamayalım. Teknik destek var mı? Taşındıktan sonra mutlaka eksik gedik çıkacak projelerde, özellikle sıfır projelerde çıkmaması mümkün değil. Gözden kaçanlar olacak, hatalı yapılanlar olacak. İşte su tesisatı hakkında, işte ne bileyim mobilyalar hakkında, boya hakkında, elektrik tesisatı hakkında. Bunlar hakkında mutlaka Gözden kaçan detaylar olacaktır. Bu gözden kaçanlar için şirketin mutlaka teknik ekibinin devamlı olarak müşterilere, oturan kitleye hizmet vermesi lazım. Anında müdahale, anında çözüm üretmesi lazım ki müşteri memnuniyeti açısından çok önemli bir detay. Gözden kaçan detaylardan bir tanesi. Lütfen bunu araştırın. Ee, soracağınız ilk sorulardan bir tanesi bu olsun. Teknik desteğiniz var mıdır? Ne şartlarda teknik destek sağlıyorsunuz? Ücretli mi, ücretsiz mi? Çünkü bir kısım projelerde ücretli oluyor teknik destek, bir kısım projelerde ise ücretsiz oluyor teknik destek. Öğrenin. Bu durumu mutlaka net olarak öğrenin. Ondan sonra daha detaylı olarak e, araştırma yapabilirsiniz. Son olarak e, projenin yönetimini kim yapıyor? E, yönetim planı oluşturulmuş mu? Ne şekilde oluşturulmuş? Çünkü bir yönetim planı o sitenin anayasasıdır. O şekilde söyleyebiliriz. Yönetim planını çok iyi okumanız lazım. E, siteyi kim yönetiyor? Profesyonel bir yönetim mi yönetiyor? Yoksa site içinde oturanlardan mı? Yoksa inşaat şirketinden mi? Ortaklaşa mı? E, bunlar çok önemli detaylar. E, inanın yönetim çok önemli, özellikle sitelerde. Çünkü çok fazla tek sosyal alan var, çok fazla yeşil alan var, e, büyük alanlardan oluşuyor, apartmanlarda çok fazla kişi oturuyor. E, çok fazla eksik ve gedik ortaya çıkıyor bir süre sonra. E, sosyal alanlarda problemler çıkıyor. Bunların temizliği, bakımı, tamiratları çok önemli detaylar. Bunları kim gerçekleştiriyor? Bunların tamamının bir an önce çözüme kavuşturulması için yönetimin ciddi ve işi bilen insanlardan oluşması gerekiyor. Uzun süreli bırakılan, yapılmayan eksikler, gedikler o projede insanların, o projelerin insanların soğumasına ve taşınmalarına yol açıyor. Projenin değerini düşüren maddelerden bir tanesi de bu. Önemli bir ayrıntı. Göz ardı etmeyelim lütfen. Yönetim çok önemli. Dediğim gibi yönetim planını okuyalım. Mutlaka aklımıza takılan soruları yöneticilerle konuşalım. Araştırma yapalım ve ona göre kararımızı verelim. Şimdiye kadar size birkaç tane madde sundum. Eğer bir daire arayışımız varsa, özellikle site içerisinde projeden bir daire arayışımız varsa lütfen bunları tek tek not alın. Bunlara göre bir araştırmanızı yapın, sorun, araştırın. İnşaat şirketiyle ciddi şekilde konuşun, sitede oturanlarla ciddi şekilde konuşun, bir görüşme yapın, tanıdık bulmaya çalışın. Sonrasında kararınız daha iyi netleşecektir. Umarım faydalı olmuştur sizin için bu video. Bu konu hakkında aklınıza takılan sorular varsa alt tarafa yorum olarak bırakabilirsiniz ya da bana mail ile ulaşabilirsiniz. Zamanım oldukça, vakit buldukça mutlaka geri dönüş yapıyorum gelen sorulara, yorumlara. O konuda bir problem yok. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.